Ee, Sedat Peker biraz önce Emre Olur üzerinden bir şey paylaştı çok net bir şekilde ve akşam çok ilginç açıklamalar yapacağını söyledi. Levent Göktaş olayında farklı bir yere doğru çekiliyor aslında. Karanlıkların lordu İnan Kıraç, yanlış işler yapıyorsun, yapma, ilerleyen saatlerde sana küçük bir ziyarete geleceğim. Orada yazılanları anlarsan ne ala, eğer ki anlamazsan bu işin sonu çok kötü, vallahi karanlıkların şerifi Reis Sedat Peker. Şimdi tabii burada Sezgin Baran Korkmaz var, İnan Kıraç var, bir tarafta e, Levent Göktaş var. Çünkü altmış milyonluk hisselerin altı milyon dolara geri alındığı iddiaları var. altı milyon dolar ödendi mi ödenmedi mi, onu bir başkası mı aldı mı almadı mı, ama ilginç bir süreç. Karanlıkların lordu İnan Kıraç derken ve Levent Göktaş üzerinden de Koç grubu üzerine yönelebileceği iddia edilirken bu tweet ne anlama geliyor diye soracağım Sayın Hocam.
E, yine bir karmaşa, yine kompleks bir durum. Az önce ifade ettiğim gibi e, İnan Kıraç'ın sahip olduğu şirketi e, daha önce biliyorsunuz Sezgin Baran Korkmaz'ın aldığı iddia edilmişti. E, bunu yasa dışı bir süreçle ele geçirildiği e, söylendi. Sonra işin içerisine e, daha büyük isimlerin, Türkiye'deki en e, tepe isimlerin e, girdiği iddia edildi. E, en son bir aracı olarak İçişleri Bakanı'nın devreye girdiği ve e, o ana kadar e, MASAK tarafından e, hesaplarına el konulmuş ve yurt dışı yasağı olan bir ismi İçişleri Bakanlığı'na davet edip bir pazarlık yapıldığı söylendi. Son derece karmaşık, son derece okuması, değerlendirmesi zor, girift ve kirli ilişkiler var. Ve biz bu ilişkileri, bu ilişkilere herhangi bir şekilde bulaşmış kişilerin kendi aralarında yaşadıkları bazı çatışmalarla öğreniyoruz. Tabii ki gene e, hukuk gerektiği gibi çalışsa, bağımsız yargı bunların her birine teker teker el atmış olsa e, ve yargı e, bağımsız bir şekilde bu konunun üstüne gitse e, şüphesiz aydınlanacağız. Ancak e, Türkiye bilmesi gereken şeyleri e, başka kaynaklardan öğreniyor ve iç çatışmalardan bazı bilgilere vakıf oluyor. E, aslında devlet kan kaybediyor Ali Bey, e, millet de kan kaybediyor bu tür manzaraları izledikçe. Buradan analiz yapmak gerçekten çok zor. Kimin kime yürüdüğü, kimin kime çöktüğü ya da çökmek istediği, kimin kiminle hangi çirkin ve karanlık ilişkiler içerisine girdiği son derece karmaşık bir denklem. Bizim e, sade, yalın, e, sadece ülkesini, milletini düşünen vatandaşlar olarak bunları e, sosyal medyada çıkan haberler dışında anlamamız ve bilmemiz mümkün değil. Ama bir vatandaş olarak bunlar e, bilme hakkımız var, öğrenme hakkımız var. Bu ülkenin hepimiz birer saygın ferdiyiz. Gözümüzün önünde bu karma karışık, bu çirkin, bu girift ilişkiler yaşanırken bunları seyretmek, bunlara tanık olmak son derece üzüntü verici.
Galiba Türkiye demokratik bir hukuk devletiyle, demokratik bir devletle tanışmadığımız sürece bu yüz yıllık tarihte biz bu karanlık olayları yine demokratik bir medya olmadan galiba öğrenemeyeceğiz hocam. Eğer bu düzen böyle devam ederse bunlar baskılanmaya devam edecek. Ama devleti demokrasiyle ve hukukla, adaletle buluşturursak galiba bunların hepsini öğreneceğiz gibi geliyor. Şüphelerim olmasına rağmen.
Ali Bey, Ali Bey e, gelmesin. Bu tam anlamıyla da öyle. Çok iddialı bir söz söyleyeceğim. Bağışlayın, altını çize çize, kalın e, kalemlerle, kalın çizgilerle çize çize e, bir mesaj vermek istiyorum. Türkiye'nin tek şansı önümüzdeki seçimler. Eğer Türkiye bu seçimlerde yeniden demokratik bir düzleme, gerçek bir e, demokratik rejime kavuşmazsa, parlamento eski gücüne ve bundan daha güçlü e, demokratik bir atmosfere kavuşmazsa, korkarım biz bu bahsettiğimiz olaylardan çok daha vahim şeyleri yaşıyor ve görüyor olacağız. Türkiye'nin tek kurtuluşu önümüzdeki seçimlerdir. Türkiye'nin tek kurtuluşu tek adam rejiminden kurtulup e, gerçek bir demokratik düzleme oturmaktır. E, laikliğin, insan haklarının, e, cumhuriyetin, e, demokrasinin kurum ve kurallarının tam olarak işlediği, yargının üzerinden e, siyasetin e, gölgesinin kalktığı, medyanın bağımsızlaştığı, sivil toplum örgütlerinin bağımsızlaştığı, siyasetin siyaset gibi çalıştığı bir atmosfer ancak e, Türkiye'nin istikbalini kurtarabilir. Bunlar olmazsa biz maalesef e, havanda su dövmeye devam eder ve bu karmaşık tablolara tanık olmaya devam ederiz. E, bir kez daha söylüyorum, Türkiye'nin önünde tek şansı var, o da gelecek seçimler.
Emre Olur, Sedat Peker'in basın danışmanı peş peşe tweetler atmış. O tweetleri bir görelim. E, Karanlıkların lordu İnan Kıraç son birkaç gündür bazı yakınlarına Sedat Peker'in geçmişteki açıklamaları iyi oldu. Ancak böyle giderse gelecek dönemlerde ülkenin başına bela olur diyerek alttan alttan dedikodular fısıldıyormuşsun. Ancak galiba sen duymadın. kırk yaşından genç kardeşlerim bana karanlıkların şerifi unvanının yanında bir de fısıltıların efendisi unvanını da bahşettiler. Karanlıkların lordu, şeytanın vücut bulmuş hali, öncelikle ben sizin gibi değilim. kırk yaşından genç kardeşlerime verdiğim sözü yerine getirdikten sonra eğer ki hayatta kalmayı başarabilirsem kitaplarımla beraber sessizliğe bürüneceğim. Beni kendin gibi sırtlanlarla karıştırma. Ayrıca beni Sezgin Baran Korkmaz ile hiç karıştırma. Dünyadan bir haber olarak bir haber olan büyük iş adamlarına Türk devletinin akıl akli adamı rollerini oynayabilirsin. Encümen danışı gizli başkanıyım yalanına onları inandırabilirsin. Ben bu yolları yemem. Benim Levent Göktaş olayına bakışım şundan ibarettir. Yüce Allah korusun, belki ben de bir gün suikaste uğrayabilirim. Devletin bazı yetkilileri eşime, kat, eşime katillerimle ilgili yalan yanlış bilgiler verirse ben kabrimde acı çekerken eşim de bu dünyada acı çeker. Benim Levent Göktaş olayına bakışım budur. Bence şehit olan cennet mekan Necip Hablemitoğlu'nun saygıdeğer, saygıdeğer eşi Şengül Hablemitoğlu'nun yaşadığı psikoloji budur. Ben bu olayın sadece e, bu kısmındayım. Elime aldığım kişilerin canlarını parça parça kopararak acı çektirmeyi severim. Yaşlılara karşı özel bir affediciliğim yoktur. Sen bu işlere karışma, evinde edebinle otur. Koç ailesine olan saygımdan dolayı seni bu sefer uyarmakla yetineceğim.
Eğer bu uyarıyı dikkate almayıp yine el altından film çevirmeye devam edersen yine yeni hedefim sen olacaksın. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılından bin dokuz yüz seksen yılına kadar süren, ülkeyi o dönem büyük ekonomik felakete uğratan kurduğun otomobil kara borsasından başlayıp Aydın Doğan'ın gizli ortağı olduğun Eminönü'ndeki Doğan Otomobil üzerinden çevirdiğiniz filmleri konuşacağız. Milliyet gibi, Hürriyet gibi büyük gazetelerin satış işlemlerine devletin manevi olarak icazet vermesinin bir gereklilik olduğunu bütün herkes bilir. Bu gazetelerin Aydın Doğan'a satılması için devlet içinde yaptığın kulislerin bilgilerinin de tamamı bende. Ergenekon dosyasına dahil edilmemek için FETÖ'cülerle çevirdiğin film fırıldakları konuşmaya başlarsak bunların sonu hiç gelmez. En efsanesi de hükümeti bir ufak eleştirdin diye Sayın Cumhurbaşkanı'ndan zılgıt yiyince kendisinden randevu alıp kendisinden özür dileyip affedilmen karşılığında mensubu olduğun beyaz yakalı Türkler ile ilgili yaptığın ajanlıkları da tek tek konuşuruz. Yaptığın bu ajanlıklar sayesinde şimdiki iktidarın vazgeçilmesi olduğunu görüyoruz. Eskiden de askeriyenin vazgeçilmeziydin. İktidar için o kadar değerli kulis çalışmaları yapmışsın ki senden alacakları olan Sezgin Baran Korkmaz'ı İçişleri Bakanlığı'na çağırıp parayı sildirdiler. Karanlıkların lordu İnan Kıraç, beni Sezgin Baran Korkmaz ile sakın karıştırma. Levent Göktaş'ın kaldığı yere baskın yapılınca ortadan, oradan nasıl çıktığını, çıktığının görüntüleri dava açılınca ortaya çıkacak. En son senin yanına geliyor ancak senin holdingindeki kameralar o gün çalışmıyor, görüntü yok. Sen bir tek kendini akıllı, milleti aptal mı zannediyorsun? Benim kırk yaşından genç kardeşlerime verilmiş sözüm var. Kendim dahil herkesin işlediği suçları onlara anlatacağım. Değilsen mezardan babam çıksa onu bile ezer geçerim. Çünkü verilen söz namustur. Koç ailesi için seni bir kez affettim. Bir dahaki sefere çok ağır gelirim. Hele seçime iki ay kala çekeceğim videolarda seni tüm dünyaya rezil eder. Kont Drakula'dan daha büyük bir nefret objesi haline getiririm. Bak Levent Göktaş nasıl parça parça kopuyor. Ama ilerleyen zamanlarda daha çok kopartacağım, göreceksiniz. Bir tripoda bir kameraya yenileceksiniz. Zekaya saygı duymayı hep birlikte öğreneceksiniz. Yaşından dolayı seninle dalga geçmedim. Hataya devam edersen bir dahaki sefer için söz veriyorum. Müktedirler nasıl ajanlık yapıp yararlı bilgiler sağladıysan, İçişleri Bakanı'nın bizzat söylemesiyle senin borcunu sildirmek için en alttan en üste kadar birlikte karar almışlar. S B K konusu, yaşlı kurt, Türk devletinin sadece bir yüzü yoktur. Başka bir yüzü daha vardır. Orada da herkesin doğduğu günden öleceği ana kadar yaptığın her şeyin kaydı vardır. Tekrardan söylüyorum, beni S B K ile karıştırma, seni mahvederim.
Edebinle yerinde otur, ağzını kapat. Yerli Frankenstein, savaşta bir kural vardır. Kim düşmanıma cephane taşıyorsa artık o düşmanımdır. Şu tartışmada artık beni çok yordu. Levent Göktaş cephesi Sedat Peker'i aradı mı aramadı mı tartışması. Bunu öğrenmek çok kolay. Beni yalanlasınlar, beni yalanlayanların başına neler geldiğini asla unutmasınlar. Söz namus lütfen. Ha, daha devam mı ediyor? <laughs> kırk yaşından genç kardeşlerim, seçim yaklaşıyor. Benim çalışmam lazım ancak beni rahat bırakmıyorlar. Karanlıklar şerif, şerifi ünvanını şahsıma bahşettiğiniz için mecburen dahil olup suçları yakalıyorum. Ancak takdir edersiniz ki gazeteciliği de iyi yapıyorum. Ancak en çok da YouTube'da şahs, şahsıma bahşettiği YouTuber ünvanımı seviyorum. Kendimi genç hissetmemi sağlıyor. Gerçi Can Ataklı abi de kendini genç zannediyor. Demek ki insanlar yaşlandıkça bu, psiko, bu, bu psikolojiye giriyorlar. Ancak ben, ben genç YouTuber'ım, onlar değil. YouTube'da günlerine az kaldı. Beni bekleyen kardeşlerim. Gerçi sizin bir kötü huyunuz var. Olayları hemen unutuyorsunuz. Akit yapmak namus sözü vermektir. Siz de sözünüzü lütfen tutun. Geçmişe yönelik her şeyi lütfen baştan okuyun ve duymayan bilmeyen insanlara lütfen anlatın. Söz namus. Hocam yeni iddialarda bulundu. Yani ilginçtir, yetmiş yedi seksen arasının o karanlık dönemle ilgili İnanç Kıraç'ı hedef noktasına koydu. Aynı zamanda milliyet meselesinden ve hürriyet meselesi üzerinden başka bir şey yaptı ve ilginç bir açıklaması var. Devletin birçok görünen yüzü vardır. Bir başka yüzünde tüm her şey kayıt altına alınıyor. Bu devlet unutmaz dedi. Ne oluyor hocam?
Eh, göreceğiz ne olduğunu ve ne olacağını.
Yoruldum hocam yani o kadar <laughs> tweet okurken ter içinde kaldı.
Sanıyorum seçim atmosferine doğru seçim seçim atmosferine doğru daha hareketli günler yaşayacağız. Bu onların işareti. E, yine konuşmamızın başında iki kez e, altını çizdiğimiz gibi e, devlet kurumları görevini layıkıyla yapmadıkları takdirde e, devlet içerisinde yeni e, odaklar ve güç merkezleri oluşur ve bunların çatışmasından e, yeni süreçler ortaya çıkar. Biz bunlara tanık oluyoruz. E, izleyeceğiz, olanı biteni göreceğiz. E, umuyorum e, Türkiye'nin temizlenmesi için, e, Türkiye'nin e, demokratik bir hukuk devleti e, olabilmesi için e, bu süreç faydalı bir süreç olur. E, seçim atmosferine girerken daha da hareketli olacak, öyle anlaşılıyor. Göreceğiz, e, zaman bize her şeyi gösterecek.